Bu aslında bir hep konuştuğumuz dünyadaki iklim krizinin bir sonucu. Belki dünyanın farklı yerlerinde daha fazla yağmur yağıyor olabilir ama bizim Anadolu coğrafyası, Orta Doğu coğrafyasında ciddi bir sıkıntı var. Bu sıkıntılardan en çok etkilenen yerlerden de birisi Adana'nın Kozan ilçesi. Şu anda mevsim normallerinin çok üstünde bir hava var. Dışarı çıkan normal vatandaşımız havalar ne kadar güzel diye bir yorum, bir bakış açısı yapabilir ama şu andaki bu havaların bu kadar sıcak gitmesi ve yağmursuz gitmesi tarım açısından ciddi bir kriz.
Evet, ne gibi sorunlar yaşıyoruz şu anda?
Havaların sıcak gitmesinin, yağmurun yağmamasının bir işte gördüğünüz gibi Kozan Barajı'na baktığınızda su havzası da dar olan bir baraj. Barajın dolmama gibi bir riski var. Bu barajın dolmamasının Kozan'da bulunan bütün bu baraj üzerinden sulanan bütün meyve bahçelerinde ciddi anlamda bir üretim ve kalite sıkıntısı doğuracak. Gidişat ona doğru gidiyor. Diğer bir sebebi de, diğer bir etkisi de şu olur. Havaların bu kadar sıcak gitmesi normalde narenciye olsun, hurma olsun, sert çekirdekler olsun bu tür bahçelerdeki ağaçların erken uyanması, erken harekete geçmesi, erken çiçek açması ve beraberinde de ilkbahar geç donlarına dayanan ciddi hasarların işte Şubat-Mart aylarında ciddi hasarların oluşmasına sebep olabilir.
Evet, barajda su kalmadığını gözlemliyoruz. Bu ciddi narenciye de problem olacak dediniz ama bölgemizde birinci ve ikinci ürün de bu sulamadan da kullanılıyor. Süreci nasıl görüyorsunuz? Birinci ürün, ikinci ürün, o süreç nasıl olur önümüzdeki süreç?
Zaten şu anda yağmursuzluk bu derecede olursa bırakın ikinci ürünü, muhtemelen birinci ürün barajla sulanan alanlarda birinci ürün ürün ekimi ve sebze ekimine de izin muhtemelen verilmez. Yapılamaz yani.
Teşekkür ederiz. Çiçeklerde açma gözlemliyoruz aslında. Erken uyanma dediniz.
Evet.
Sonbahar, ilkbahar donlarında sıkıntı olacak dediniz. Peki ne yapmak lazım? Sorunu bahsettik de tedbir ne olabilir şu anda?
Şu an bunun için çok yapılacak bir şey yok. Yani çünkü bir açık alanda kontrolün sizde olmadığı, tamamen iklime dayalı bir üretim şekli bahçecilik ağırlıklı olarak. Hani seralarda olsa domates, salatalık ürettiğiniz seralarda bu müdahaleleri hani ısıtarak veya başka yöntemlerle sulamayla yapabilirsiniz ama şu an mevcut durumda yapacağınız çok bir şey yok. Sadece şu olabilir, hani toprak geç ısınsın damlaması olan çiftçilerimiz varsa toprağı ıslak tutarak ağacın biraz daha belki geç uyanmasını bir miktar ama yani ona da çok ne kadar etki eder? %10 eder, 15 eder, geç uyanmasını sağlayabilir. Başla. Ciddi sıkıntı ama şu görüntü yani.
Evet.
Belki bir nebze de görüntü çok sıkıntılı bir görüntü. Bunlar şimdi pek çıkmaz. Hava serin ya.
Arka tarafında gidiyor. Kısıtlı. Çok limon bahçesi.
Şu anda bunun açması normal değil, değil mi?
Değil. Şu anda Washington var abi. Olur olur, babam bugün de getireyim abi sana. Şeylerden kaleler.
Teknik bir konu bu.
De ne zaman açması lazım?
Yani normalde bunu Şubat'tan sonra 20 Şubat'ta falan açması lazım.
Şu
Bak şurada meyveler dediğim bu işte. Şimdi bir don olsa onların hepsi gidecek.
Doğru.